Edirne Valiliğimiz, Kaymakamlığımız, Belediyemiz, İl İlçe Sağlık Müdürlüklerimizle birlikte atık ilaçların çöp olmadığı bilincini oluşturmak amacıyla önemli bir uygulamayı daha bugün Keşan'ımızda ilk defa uygulamaya başlıyoruz.
Edirne Valiliği'nin önderliğinde Keşan Belediyesi ile İl Sağlık Müdürlüğü'nün ortak yürüteceği son kullanma tarihi geçen atık ilaçların toplanması ve bertaraf edilmesi projesinin tanıtımı gerçekleştirildi. Keşan ilçesinde yapılan tanıtım toplantısında konuşan İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa İshak Yıldırım, hiçbir ilacın çöp olmadığını söyleyerek evlerde kullanılmayan ilaçların Keşan'da aile sağlığı merkezlerine konulan atık ilaç toplama kutularında toplanarak geri dönüşüme kazandırılacağını açıkladı.
Sağlık Bakanlığı olarak yaklaşık 10 yılı aşkın bir süredir akılcı ilaç kullanımı ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Hastalarımızı tedavi ederken elbette ilaç kullanıyoruz ama çok ilaç değil, az ve doğru ilaçla hasta tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu bizim için çok önemli. İnsanlarımızın sağlığı ve şifası için de çok önemli. Dolayısıyla sloganımız belli. Çok ilaç değil, doğru ilaç kullanalım. Dolayısıyla hepimizin evinde fazlasıyla zamanında aldığımız ama kullanamadığımız ya da az kullandığımız ilaçlarımız mevcut. Hiçbir ilaç aslında çöp değil. Hiçbir ilaç evde bekletilecek bir malzeme de değil. Eğer tedavimiz için uygunsa, hekim verdiyse kullanacağız. Eğer kalıyorsa o ilaçların bertaraf edilmesi lazım. İşte bu noktada gerçekten çok değerli bir proje uygulandı. Sayın Valimizin himayelerinde, Sayın Kaymakamımızın, Belediye Başkanımızın büyük destekleri ve çabalarıyla protokoller hazırladık, protokoller yaptık. Artık atık ilaç toplama kutularımız var. Bu kutular aile sağlığı merkezlerimizde bulunacak ve vatandaşlarımız gelerek evlerinde son kullanma tarihi geçmiş kullanmadıkları ilaçları bu kutulara atacaklar. Bu kutular asla bir çöp kutusu değil. Bu kutulardan alınan ilaçlar belediyemiz tarafından bertaraf edilecek, bertaraf edilmesi sağlanacak. Peki bertaraf etmek ne demek? Doğaya ve insana zarar vermeyecek şekilde ortadan kaldırılacak, geri dönüşüme kazandırılacak.
Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu da atık ilaçların çöp olmadığı bilincinin oluşturulması amacıyla Keşan'da bu uygulamayı başlattıklarını söyledi.
Küresel ısınma, çevre kirliliği dünyamızı ciddi şekilde tehdit ettiğini herkesin şahit olduğunu görüyoruz. Toprağımızın, suyumuzu kirleten, dolayısıyla halkımızın ve özellikle çocuklarımızın sağlığını tehdit eden en önemli etkenlerden biri de atık ilaçlar olduğunu bildiğinizi düşünerek tam da bu noktada Edirne Valiliğimiz, Kaymakamlığımız, Belediyemiz, İl İlçe Sağlık Müdürlüklerimizle birlikte atık ilaçların çöp olmadığı bilincini oluşturmak amacıyla önemli bir uygulamayı daha bugün Keşan'ımızda ilk defa uygulamaya başlıyoruz. İnanın bu çalışmanın başlangıcı için çok mücadele ettik.
Özellikle Sağlık İl Müdürüm bu konuda ilçe müdürümle beraber fedakarlıklarına şahidim. Trakya'da örnek olacak. Çok yerde yok demeyeceğim, belki hiç yerde yok. Bu kadar da net konuşuyoruz. Ha, çok mu önemli? Evet, çok önemli. Çevreyi düşünüyorsak, bu bilinci yaşatmak istiyorsak, az önce ifade ettiğim cümle çok önemliydi. Atık ilaçların çöp olmadığını insanlarımızla paylaşmak istiyorsak, bu bilinci üretmek, yaratmak, farkındalığı gözetmek istiyorsak, işte bu etkinlikler bizim için çok kıymetli. Başlattığımız bu uygulama ile ilaçların evsel atıklardan ayrıştırılmasını, bilinçsizce dökülen atık ilaçların tekrar suya, havaya ve toprağa geçerek vatandaşlarımıza ulaşmasını engellemeliyiz.